Sevgili seyirciler, zirai don vurdu, hasat hüzünlü oldu diyeceğiz. Türkiye'de en geç kiraz hasadının yapıldığı merkezlerden biri olan Hadim'e gidelim. Hadim kirazının hasadı %90 azaldı. Üretilen kirazların tamamının Rusya ve Avrupa ülkelerine ihraç edildiği ilçede bu yıl hasat hüzünlü yapılıyor.
Türkiye'de en geç kiraz hasadının yapıldığı merkezlerden biri olan Konya'nın Toroslar üzerinde kurulu ilçesi Hadim'de yetiştirilen Ziraat-900 cinsi kirazların hasadı başladı. Önceki yıllarda 2 ay boyunca devam eden hasat bu sene don olayı nedeniyle birçok bölgede gerçekleşmedi. Yüksek rakımlı bölgelerde ise rekolte %90 civarında düştü.
Kirazlarımız donduğu için bu yıl kirazımız az ama insanlardan değerli bu yıl. <laughs> Kirazlarımız çok değerlidir. Parası da yüksektir elbette. Yılda 10 ton kirazdan 1 ton daha değerlidir.
35 bin dekar alanda yetiştirilen aroması, kalitesi ve tadıyla dikkat çeken Hadim kirazının %90'ı Rusya ve Avrupa ülkelerine ihraç ediliyordu. Rekoltenin düşmesi nedeniyle birçok ihracatçı firmanın da gelmediği ilçede devam eden hasadın yakında tamamlanması bekleniyor.
Bu yıl hasat az yani. Ama yine de şükür bizim bahçede var. Yeter yani, topluyoruz. İhracatçı arkadaşlara veriyoruz. Yani kirazımız mevcut işte var ya.
Don olayından etkilenmeyen bölgelerde Hadim kirazının kilosu 300-350 lira arasında alıcı buluyor.
Geçen yıl 4 ton kirazım olduydu. Geçen yıl da azdı ama bu yıl 1 tona yaklaşır. 700-800 kilo o civarda tahmin ediyoruz. Bakalım işte hayırlısı. Fiyatlar 300, 350, 280, ikinci el 150 lira. İşte o civarda gidiyor yani. Alıcı mevcut yani. Alıcılar geliyor bahçeye, ziyaret ediyorlar. Hadim'de olsun, Gezlevi'de olsun alıcılar var. Şükür yani. Bu yıl yani geçen yılın parasını aynı şekilde almayı düşünüyoruz yani.